Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Magazin Turu kanalı size Sıla Türkoğlu'ndan bu akşam bir saat önce muhteşem bir görüntülerle, haberlerle, bilgilerle gelmeye devam ediyor. Şimdi size söyleyeyim, bir Karanfil dizisi çekil, da klibi çekildi. Klipte tabii ki güzeller güzeli kızımız Sıla Türkoğlu çekilmiş. Emircan İğrenç'in söylediği Bir Karanfil şarkısının e, klibini çekilen Sıla Türkoğlu kısa zamanda büyük bakış toplayarak rekord e, bakış e, YouTube'da kanalda ka, e, kazanmış oldu. Evet arkadaşlar, şu görüntüler, bu fotoğraflar diziden e, anlamlı bir klip, e, baktığında e, bir hüzünlü olsa da anlamlı bir klip olduğunu söyleyebilirim. Evet, e, rahmetli gitmiş bir kadın rolünü oynayan Sıla Türkoğlu e, ve yalnız kalan baba kız e, klibi böyle bir e, konusu vardı. Evet, klibi izleyince daha yakından anlamış olursunuz konusunu. Şimdilik benden bu kadar, kısa da olsa.